Arkadaşlar yedinci ünitemizin adı The Good Old Days. Bu ünitemizde The Past Form of To Be was were'ü göreceğiz. For example, I am a teacher. To be fiili burada present, yani geniş durumdadır. I was a teacher. Ben bir öğretmendim. To be fiili burada past durumundadır. How is your holiday? Tatilin nasıl? How was your holiday'de? Tatilin nasıldı? Arkadaşlar to be fiillerimiz present tense'te I am'ken past hali was'dır. You, we, they present to be hali are, past hali were'dür. He, she, it'te ise present hali is, past hali was'dır. İlk cümlemizde I was a student last year. Ben geçen sene öğrenciydim. İkinci cümlemizde Tom was ill yesterday. Tom dün hastaydı. Üçüncü cümlemizde we were at school. Biz okuldaydık. Dördüncü cümlemizde they were in the car. Onlar arabadaydı. Olumsuz, negatif hallerini görelim. İlk cümlemiz I wasn't a student last year. Ben geçen sene öğrenci değildim. İkinci cümlemiz Tom wasn't ill yesterday. Tom dün hasta değildi. Üçüncü cümlemiz we weren't at school. Biz okulda değildik. Dördüncü cümlemiz ise they weren't in the car. Onlar arabada değildi. Soru hali ise was were yardımcı fiilimiz başa gelerek yapılır. İlk cümlemiz were you a student last year? Sen geçen sene öğrenci miydin? İkinci cümlemiz was Tom hungry? Tom aç mıydı? Üçüncü cümlemiz were you at, were you at school? Sen okulda mıydın? Dördüncü cümlemiz were they in the car? Onlar arabada mıydı? Arkadaşlar şimdi birkaç present tense cümleyi past tense'e çevirelim. İlk cümlemizde the drinks are cold. İçecekler soğuk. Arkadaşlar past hali The drinks are were olur. Were cold. İçecekler soğuktu. It is hot. Hava sıcak. It was hot. Hava sıcaktı. I am hungry. Açım. I was hungry. Açtım. We are late. Geç kaldık. We were late. Geç kaldık. He is at the office. O ofiste. He was at the office. O ofisteydi. You are late. You are busy. Meşgulsün. You were late. You were busy. Meşguldün. She is fat. O şişman. She was fat. O şişmandı. Arkadaşlar, birkaç örnek cümle daha yazalım. Arkadaşlar, ilk cümlemizde Mary was at home yesterday. Mary dün evdeydi. O okulda değildi. She wasn't at school. İkinci cümlemizde Edward wasn't at the seaside yesterday. He was at the cinema. Edward dün sahilde değildi. O dün sinemadaydı. Üçüncü cümlemiz William wasn't at home yesterday. He was on holiday. William dün evde değildi. O tatildeydi. Dördüncü cümlemiz Alice was at the, at the seaside yesterday. She was at the cinema. Dördüncü cümlemiz Alice wasn't at the seaside yesterday. She was at the cinema. Alice dün sahilde değildi. O dün sinemadaydı. Arkadaşlar, sekizinci ünitemizin adı Inventors and Explorers. İlk konumuzda Simple Past Tense, yani geçmiş zaman. Arkadaşlar, geçmiş zamanda zamirlerimiz ve fiilimizin ikinci hali vardır. Örneğin I stayed at home. Fiilimizin aslında birinci hali stay'dir. Fakat past tense yapmak için sonuna ed eki almıştır. Arkadaşlar, simple past tense'te yardımcı fiilimiz did'tir. Olumsuz yapmak için did not ya da Didn't. Soru yapmak için de başa yardımcı fiilimiz did'i getiririz. Ve fiilimiz birinci haldedir. Arkadaşlar, you listen to music. Sen müzik dinledin. Olumsuz yapmak için you didn't listen to music. Yani didn't ve fiilin birinci hali olur. Soru yapmak için did yardımcı fiilimizi başa getiririz. Did you listen to music? Sen müzik dinledin mi? Arkadaşlar, dikkat edeceğimiz şey düz cümlede fiilin ikinci hali iken olumsuz ve soru cümlelerinde fiilimiz her zaman yalın haldedir. Şimdi birkaç tane fiilin past halini vermek istiyorum. Arkadaşlar, listen, listened, walk, walked, start, started diye geçmiş zaman eki alır. Bir de sonu E sesli harfiyle biten fiillerimizde tekrar iki tane E koyamayacağımızdan direkt D harfini getiririz. Sonu Y harfiyle biten fiillerimizde Y'yi kaldırır, sonuna I ve E D takısı getiririz. Bir de G ve P veya B harfiyle biten fiillerimizde son harfi tekrar yazıp E D eki koyarız. Arkadaşlar, ilk cümlemizde she studied English. O İngilizce çalıştı. İkinci cümlemiz she showed her friend the swimming pool. O arkadaşına yüzme havuzunu gösterdi. Üçüncü cümlemiz she played computer games. O bilgisayar oyunu oynadı. Dördüncü cümlemiz she talked on the phone. O telefonda konuştu. Eğer bu cümleleri soru yapacak olursak did she study English? Did she show her friend the swimming pool? Did she play computer games? Did she talk on the phone? Birkaç örnek cümle yazalım. Arkadaşlar, ilk cümlemiz He learned history at school. O okulda tarih öğreniyordu. İkinci cümlemiz He wanted to be an engineer. O mühendis olmak istiyordu. Üçüncü cümlemiz She watched T V last night. O dün gece televizyon seyretti. Dördüncü cümlemiz We lived in Ankara last year. Biz geçen sene Ankara'da yaşıyorduk. Arkadaşlar, zaman zarflarımız last year, month, ago ve yesterday'dir. Arkadaşlar, dokuzuncu ünitemizin adı Tales and Legends. Bu ünitemizde Simple Past Tense ve Irregular Verb'leri göreceğiz. Arkadaşlar, irregular verbs yani düzensiz fiiller, fiilin sonuna past hali ed gelmez. Ama kelimenin kendisinde değişiklik olur. For example, break, kırmak, broke olmuştur. Go, gitmek, went, come, gelmek, come, gelmek, came, have, sahip olmak, had, am is are to be fiilleri was, were, cut, cut değişmemiştir. Keep, tutmak, kept olmuştur. See, saw olmuştur. Buy, satın almak, bought olmuştur. Birkaç örnek cümle yazalım. Arkadaşlar, birinci cümlemizde she bought a hat last week. O geçen hafta bir şapka aldı. İkinci cümlemiz the children broke the window. Çocuklar pencereyi kırdı. Üçüncü cümlemiz he cut the grass yesterday. O dün çimleri kesti. Dördüncü cümlemiz he lost his wallet last night. O geçen gece cüzdan, cüzdanını kaybetti. Beşinci cümlemiz my friends came my home. Arkadaşlarım bizim eve geldiler. Altıncı cümlemiz she saw some animals in the zoo. O hayvanat bahçesinde bazı hayvanlar gördü. Arkadaşlar, birkaç tane olumsuz ve soru cümlesi yazalım. Arkadaşlar, ilk cümlemizde did she go to cinema? O sinemaya gitti mi? İkinci cümlemiz did the boys drink water? Çocuklar su içti mi? Üçüncü cümlemiz he didn't drive us to the market in his car. O bizi markete götürmedi. Dördüncü cümlemizde she didn't meet her old friend yesterday. O dün eski arkadaşlarıyla karşılaşmadı. Arkadaşlar, dikkat etmemiz gereken simple past tense'de soru cümleleri ve olumsuz cümlelerden sonra fiilimiz her zaman yalın haldedir. Arkadaşlar, ilk cümlemizde did you have breakfast? Kahvaltı yaptın mı? Cevap verecek olursak yes, I had ya da yes, I did. Cevap verecek olursak yes, I had breakfast Ya da yes, I did. Olumsuzu, olumsuzuysa no, I didn't şeklinde olur. İkinci cümlemiz Did he come to school yesterday? O dün okula geldi mi? Olumluysa yes, he did ya da no, he didn't. Üçüncü cümlemizde Did the children eat dinner? Çocuklar akşam yemeği yediler mi? Olumluysa yes, they did. Olumsuzsa no, they didn't. Dördüncü sorumuz Did Ebru read her book? Ebru kitabını okudu mu? Olumlu cevap vereceksek yes, she did. Olumsuz cevap, cevap vereceksek no, she didn't şeklinde yazarız. Arkadaşlar, onuncu ünitemizin adı Amazing History. Bu ünitemizde Simple Past Tense ve Time Expression'ları göreceğiz. Arkadaşlar, yesterday dün demek. Yesterday morning dün sabah. Yesterday afternoon dün öğleden sonra. Yesterday evening dün akşam demektir. Arkadaşlar, last geçen demek. Last night geçen gece. Last week geçen hafta. Last month geçen ay. Last year geçen sene. Last winter geçen kış. Last Monday geçen pazartesi demektir. Ago önce demek. ten minutes ago, ago on dakika önce. A few minutes ago birkaç dakika önce. three hours ago üç saat önce. A few days ago birkaç gün önce. Six weeks ago altı hafta önce demektir. Birkaç örnek cümle yazalım. Two days ago Jeff took his friends out for dinner. İki gün önce Jeff akşam yemeği için arkadaşlarını dışarı çıkardı. It was really sunny last Sunday. Geçen pazar gerçekten çok güneşliydi. Tom went to Florida for a holiday last summer. Tom geçen yaz tatil için Florida'ya gitti. Arkadaşlar, when iki tane ard arda sıralanan cümleyi bağlamak için kullanılır. Cenk was very happy when he saw his grandfather. Cenk büyük babasını gördüğünde çok mutlu oldu. İkinci cümlemiz When she met her son at the airport, she hugged him. O havaalanında oğlunu karşıladığında ona sarıldı.
Üçüncü cümlemizde when I saw the accident, I stopped and helped them. Kazayı gördüğümde durdum ve onlara yardım ettim. Arkadaşlar, when'li cümlelerde genelde olay sırası ard ardadır. Arkadaşlar, on birinci ünitemizin adı Skills and Personal Skills. Bu ünitede can ve can't'leri öğreneceğiz. Arkadaşlar, can ve can't kabiliyetlerimiz için kullanılır. Örneğin, Ceren can play the piano. Ceren piyano çalabilir. Arkadaşlar, bu cümleyi can yazmadan okursak Ceren plays the Ceren plays the piano. Ceren piyano çalar. Fakat can yardımcı fiilini getirdiğimizde Ceren piyano çalabilir deriz. We can speak Chinese. Biz Çince konuşabiliriz. She can play tennis. O tenis oynayabilir. Arkadaşlar, can'li cümlenin olumsuzu can'den sonra not eki getirilerek yapılır. I cannot drive a car ya da I can't drive a car. Ben araba süremem. Olumsuzuysa can yardımcı fiilimiz başa getirilerek yapılır. Can you drive a car? Araba kullanabilir misin? Arkadaşlar, ilk cümlemiz I can ride a bike. Ben bisiklet sürebilirim. İkinci cümlemiz You can draw a picture. Sen resim yapabilirsin. Üçüncü cümlemiz He can swim in the ocean. O okyanusta yüzebilir. Dördüncü cümlemiz She can play tennis. O tenis oynayabilir. Beşinci cümlemiz They can sing. Onlar şarkı söyleyebilir. Son cümlemizde ise They can climb the mountain. Onlar dağa tırmanabilir. Arkadaşlar, ilk soruya baktığımızda Can an elephant fly? Bir fil uçabilir mi? Cevabımız No, it can't. Hayır, uçamaz. İkinci sorumuz Can a baby drive? Bir bebek araba sürebilir mi? Cevabımız No, he or she can't. Üçüncü sorumuz Can a dog run fast? Bir köpek hızlı koşabilir mi? Cevabımız Yes, it can.
Dördüncü sorumuz Can a whale swim? Balina yüzebilir mi? Cevabımız yes, it can. Beşinci sorumuz Can you walk? Yürüyebilir misin? Cevabımız yes, I can. Birkaç örnek cümle daha yazalım. Arkadaşlar, ilk cümlemize bakarsak John is not good at sports. He can't play basketball. John spor yapmakta iyi değildir. O basketbol oynayamaz. İkinci cümlemiz My father is a pilot. He can fly planes. Babam bir pilot ve o uçak uçurabilir. Üçüncü cümlemiz I am an artist. Ben bir sanatçıyım. I can draw very well. Çok iyi resim yapabilirim. Arkadaşlar, diğer konumuz could and couldn't. Could and couldn't can ve can't'in past halidir. Örneğin cümlemize bakacak olursak I could climb trees when I was six years old. Ben altı yaşındayken ağaçlara tırmanabiliyordum. My grandfather couldn't ride a bike when he was younger. Büyük babam küçük yaştayken bisiklet kullanamıyordu. İlk cümlemiz I could drive a car. Ben araba sürebiliyordum. İkinci cümlemiz You could read and write. Sen hem okuyor hem yazabiliyordun. Üçüncü cümlemiz He could ride a horse. O at kullanabiliyordu. Pardon. Üçüncü cümlemiz He could ride a horse. O ata binebiliyordu. Dördüncü cümlemiz She could speak German. O Almanca konuşabiliyordu. Son cümlemiz ise We could swim in the river. Biz nehirde yüzebiliyorduk. Arkadaşlar, on ikinci ünitemiz Changing Lifestyles. İlk konumuz da used to'dur. Arkadaşlar, used to geçmişte yaptığımız fakat şu an yapmadığımız alışkanlıklardan bahsederken kullanırız. Örneğin I used to play football very well. I used to play football very well. Ben futbolu çok iyi oynardım. Arkadaşlar dikkat etmem arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey used to'dan sonra fiilin birinci halinin gelmesidir. I used to travel a lot. Çok fazla seyahat ederdim. You used to drive fast. Sen çok hızlı araba kullanırdın. Ama şu an kullanmıyorsun demektir. I didn't use to travel a lot. Arkadaşlar, burada dikkat edeceğimiz şey olumsuz olduğunda used to yerine fiilin birinci halinin gelmesidir. You didn't use to drive fast. Sen hızlı araba kullanmazdın.
She didn't use to drink milk. O süt içmezdi. Arkadaşlar, soru yaparken de did yardımcı fiilimiz başa gelir. Did you use to play football? Sen futbol oynar mıydın? Did we used to live here? Biz burada mı yaşıyorduk? Did he used to work hard? O çok çalışıyor muydu? Did she used to like apples? O elma seviyor muydu? Arkadaşlar, on üçüncü ünitemizin adı Technology, Friend or Foe. İlk konumuzda süperlatifler. Arkadaşlar, süperlatifler örnek verecek olursak She is the most beautiful girl in the class. O sınıftaki en güzel kızdır. Arkadaşlar, burada karşılaştırma yapılıyor ama içlerinden sadece bir kişi seçiliyor. She is the most beautiful girl in the class. O sınıfındaki en güzel kızdır. Arkadaşlar, burada adjective'imiz birkaç heceden oluştuğu için süperlatif yaparken the most getirilir. İstanbul is the most crowded city in Turkey. İstanbul Türkiye'deki en kalabalık şehirdir. Adjective'imiz yine bir cümleden, bir heceden fazla olduğu için the most getirildi önüne. Son cümlemizde John is the friendliest person in his group. John grubundaki canlısı insandır. Arkadaşlar, burada friendly tek hece olduğu için sonuna es takısı alır. Önüne de the eki alır. Arkadaşlar, birinci cümlede Today is the coldest day this year. Bugün bu senenin en soğuk günüdür. İkinci cümlemiz Music is the most interesting subject at school. Müzik okulda en ilginç derstir. Üçüncü cümlemiz Mount Everest is the highest mountain in the world. Everest Dağı dünyanın en yüksek dağıdır. Arkadaşlar, on dördüncü ünitemizin adı Ecology. Konumuz da animals, yani hayvanlar. Arkadaşlar, elephant, fil, turtle, kaplumbağa, whale, balina, shark, köpek balığı, dolphin, yunus, giraffe, zürafa, ant, karınca, zebra, zebra, tiger, kaplan, bird, kuş, horse, balık, donkey, eşek, monkey, maymun demektir. Arkadaşlar, on beşinci ünitemizin adı Modern Medicine. Konumuz da If Clause Type two. Arkadaşlar, if clause'lu cümlemiz If we had a lot of money, we would travel around the world. If clause'lu cümlemiz Type two'da fiilimiz ikinci haldedir. Ve main clause'umuzda da would kullanılır. Burada eğer çok paramız olsaydı bütün dünyayı gezerdik anlamı çıkıyor. Ama arkadaşlar, if clause'lu cümle Type two'da olası ihtimali çok düşüktür.
Main clause'umuz I could help poor people. Fakir insanlara yardım ederdim. If clause'lu cümlemiz if I were rich. Eğer zengin olsaydım. Yani eğer zengin olsaydım fakir insanlara yardım ederdim anlamı çıkıyor. Arkadaşlar, ilk cümlemizde I would have a party if I had a very big house. Eğer büyük bir evim olsaydı bir parti verirdim. İkinci cümlemizde if Tommy had enough money he could buy the T V set. Eğer Tommy'nin parası olsaydı bir T V seti alabilirdi. Üçüncü cümlemizde if he didn't busy he would help her. Eğer o meşgul olmasaydı ona yardım ederdi. Arkadaşlar, on altıncı ünitemizin adı Inner World. Konumuz da Adjectives ending in ing and ed. Arkadaşlar, iki cümleye baktığımızda I work really hard, my job is exhausting. Çok çalıştım, mesleğim çok yorucu. İkinci cümlemizde I feel exhausted after work. İşten sonra kendimi yorgun hissettim. Arkadaşlar, ing'li adjective'imizde adjective'imiz bir işi, mesleği. İkinci cümlemizde ed'li adjective'imiz bir insanı nitelemektedir. İkinci cümlemizde the film was very frightening. We were frightened. Film çok korkutucuydu. We were frightened. Biz çok korktuk. Arkadaşlar, cümlelerimize bakalım. I find, I find the night before an exam depressing. I feel depressed. Sınavdan önceki gün çok streslidir. I feel depressed. Çok stresliyim. İkinci cümlemizde this morning there was heavy traffic and you were late for work. Bu sabah çok yoğun bir trafik vardı ve işe geç kaldın. The heavy traffic was very annoying. Yoğun trafik çok sinir bozucu. I was annoyed by the heavy traffic. Yoğun trafik yüzünden çok kızdım. İlk örneğimizde she looked a bit embarrassed yesterday. O dün utanmış şekilde baktı. İkinci cümlemizde she was surprised by the exam results. O sınavın sonucuna çok şaşırdı. Üçüncü cümlemizde I always feel Üçüncü cümlemizde I always feel depressed when I get a low mark in the exam. Ben sınavdan ne zaman düşük not alsam çok sinirlenirim. Arkadaşlar, böylece yedinci sınıf konularımızı bitirmiş olduk.